Merhaba işçi arkadaşlarım, TÜM KAMU İŞÇİLERİ TV kanalına hoş geldiniz. Fazla mesai ücretiyle ilgili çok soru soruluyor. Bundan dolayı bir video hazırladım. Dikkatli bir şekilde dinlersiniz, sevinirim arkadaşlar. Nasıl hesaplanır tüm ayrıntılarıyla anlatacağım. Sadece sona kadar dinlemeniz, izlemeniz yeterli. Bir de arkadaşlar emek sarf ediyoruz. Bunun karşılığında sizlerden isteğim kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizdir. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. Geçelim konumuza. Fazla mesai ücreti kanunen yasada belirlenen haftalık çalışma süresi en fazla 45 saattir ki bu da tabii arkadaşlar kurumdan kuruma göre değişir. Bazı kurumlarda 40 saattir. Benim görüşümde bütün işçi arkadaşlarım arasında ayrım yapılmaması adına hepsinin 40 saat olmasıdır arkadaşlar. Bundan dolayı birlik olmamız gerek tabii ki de. Yani bazen sesimizi çıkarıyoruz ama bazen susuyoruz. Bazen susmamamız gerek. Birlik olursak bütün sorunlar çözülür. Buna inanıp da adım atmak gerek. Devam edeyim konumuza. Haftalık 45 saate aşan çalışma yapıldığında bu çalışma fazla mesai ya da diğer adıyla fazla çalışma ücreti olarak adlandırılır. İşçinin normal çalışma süresinin sözleşmelerle haftalık 45 saatin altında belirlendiği durumlar var. Ve işverenin belirlediği süreden daha fazla çalışmalar fazla süre çalışma olarak adlandırılır. Bu sürelerin aşılması halinde işveren işçiye aylık ücretinin yanı sıra fazla mesai ödemesi de yapmakla yükümlüdür. Bazı kurumlarda yapılmıyor arkadaşlar bu durum. Bundan dolayı yani mahkemeye verirsiniz, kesin olarak kazanırsınız ve çalıştığınız fazla mesai de geri kalanını da alırsınız. Mesai hesaplama, fazla mesai hesaplaması saatlik bazda ve brüt ücret üzerinden yapılır. 45 saati aşan çalışmalarda fazla mesai ücreti normal mesaiden %50 daha yüksek bir oranda ödenirken fazla süreli çalışmalarda bu oran %50 oranı daha fazladır. Yıllık fazla mesai saati maksimum 270 saattir. Bu süre aylık olarak hesaplandığı zaman arkadaşlar 225 saate denk geliyor. Şimdi nasıl hesaplanıyor? Burası çok önemli. Ondan dolayı dikkatli bir şekilde burayı dinlemenizi istiyorum sizden. Beni çünkü dinleyen fazla mesai kalan işçi arkadaşlarım var çok fazla. Bundan dolayı dikkatli bir şekilde dinleyin. Nasıl hesaplanıyor anlatıyorum. Şimdi fazla mesai hesaplaması matematiksel işlemlerle aylık net ücretin 225'e bölüyoruz, çarpıyoruz 1.5'e formülüyle yapılmaktır. Örnek verirsek aylık net ücretiniz misal olarak 20.000 TL hesaplıyoruz. 20.000 TL'nin yani işçi 5 saat çalıştığını varsayarsak Mesela 5 saat sadece fazla çalıştığınızı düşünüyorsunuz. Şu an kendinizi düşünmeyin. Bu misaldir. 20.000'i bölüyoruz 225'e. Bunu da yapıyor arkadaşlar 88.88. Bu farklı yapabilir sizlerde. Yani yazdığınız net ücrete göre. Bunu çarpıyorsunuz 1.5 arkadaşlar. O da yapıyor 133.32 TL. Yani arkadaşlar işçi 5 saat mesai yaptığında aldığı ücret 133.32 TL'dir ki bu da 5 saat mesailik, yani mesaiye göre hesaplanmıştır. Bu işlem sonucunda 666.6 TL işveren 5 saat fazla mesai yapan işçiye ödemesi gereken miktardır arkadaşlar. Bununla ilgili sorunuz varsa yine de sorabilirsiniz. Cevaplamaya hazırız. Yorumlara bu ara bakamadım. Bayramdan sonra bir odaklanıp yorumlara bakamadım. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bayağı yorum yazıyorsunuz. Sistemli olarak da yazıyorsunuz. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Bu ara ben de biraz yoğunum. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Siz yine de sorun arkadaşlar. Olabiliyor tabii yani bazen görmüyorum yorumları. Bazen geç görüyorum. Siz de insanlık hali deyin yani ben de robot değilim. Bundan dolayı yorum yazın. Ben hepsine tek tek cevap vermeye çalışacağım. Hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.